Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, kargoyla bir e, traş makinesi getirdim. Sürat kargoyla. E, şimdi onu açacağım. Onu göstereceğim size. Bakalım ne çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bu traş makinesi. Açıyoruz. Tıraş makinemizin özelliklerini e, bahsedeceğim şimdi sizlere. E, bu gördüğümüz e, elektrikli e, saç kesim makinesi arkadaşlar. E, direkt e, iki yüz yirmiye takıyoruz ve iki yüz yirmide bunu e, kullanıyoruz. E, şimdi burada arkadaşlar en önemli husus nedir biliyor musunuz? Burada en önemli husus e, bir defa bu makinayı kesinlikle ve kesinlikle banyoda, lavaboda ve küvette, yani e, yıkandığımız, banyo yaptığımız yerde kesinlikle kullanmayalım. Çünkü direkt iki yüz yirmi olacağı için üzerinde çok tehlike arz eder. Bunu ilk başta söylemek istedim. E, bunların biliyorsunuz şarjları var, pillileri var. E, şarjı takıyorsunuz, e, istediğiniz yere serbest bir şekilde alıp götürüyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar e, görüyorsunuz e, bazı özellikleri var. Şimdi ben size bu özelliklerden bahsedeceğim. E, bu soldaki gördüğümüz şu parmağımla işaret ettiğim kısım bunu çalıştırmaya, yani e, anahtar vazifesi yapan bu kısmı açıyoruz ve buradan bunu çalıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu ben niye böyle gösteriyorum e, çalıştırmadan önce? E, bunu bir yağlayacağız makinenin ağız kısmını, ondan sonra çalıştıracağız. Ondan dolayı şimdilik çalıştırmıyorum. Bu anahtarı açtığımızda makinemiz çalışacak. Makinemiz çalıştığında bu solda bir kol var, görüyorsunuz. Şuraya yaklaştırayım, bakın. Şu soldaki kol. Bu soldaki kol arkadaşlar makinamızın e, dişlerinin, bakın burada dişleri görüyorsunuz. Alttaki bıçağın ileri doğru geri doğru uzamasını sağlıyor arkadaşlar. Bakın. Yani bu e, saçımızın e, ayarı. E, hemen hemen bu ayar da şurada e, iki milim. Yani eğer bu ayarda olursa saçımızı iki milim keseriz. Ama şu vaziyette olduğunda hani sıfır dediğimiz e, sıfırda keseriz.
Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi bu ayarı biz parmağımızı burada tutacak mıyız böyle? Hayır. İstediğiniz kısma ayarladığınızda, yani bu iki milim, bir milim, yarım milim, her neyse bir buçuk milim. Bunu ayarladığınızda sağ tarafta bakın arkadaşlar bir topuz diyelim buna. Şurada bir topuz var. Bunu geriye çektiğimizde arkadaşlar, tabi biz bunu çalışırken yapıyoruz. İstediğimiz ayarı bakın şu anda beklettik ve bıraktık, kaldı. Yani e, bıçak ayarını sabitleyici diyelim bunu arkadaşlar. Bıçak ayarını sabitleyici. Tekrar biz kola basıp bunu geriye çektiğimizde bakın bıçağımızı bıraktı ve e, bu soldaki yaylı olan e, kısmı serbest bıraktı. Bir daha gösteriyorum. Basılı tutuyorsunuz çalışırken buradaki e, ayar düğmesini, yani sabitleyiciyi geriye çekiyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ondan sonra bırakıyorsunuz. İstediğiniz ayarda kalıyor. E, tekrar yapacağımız zaman da yine buradaki mandala basıyoruz ve bu sabitleyiciyi bir ileri atıyoruz ve elimizi çektiğimizde bu ayar e, sabitleyici bunu bırakmış oluyor. Evet arkadaşlar, bir de burada bakın şu kısımda bir düğme görüyorsunuz, yuvarlak. E, bu da arkadaşlar e, bıçakların birbirine yaklaşmasını ve uzaklaşmasını sağlıyor. Bunu da e, hafif böyle tırnağınızla bile döndürebilirsiniz. Sağa veya sola. Tabi tırnağınız hassassa lütfen yapmayın. Tırnağınızı kırarsınız. E, herhangi bir e, tornavidayla veya ona benzer e, metalle bunu ayarladığınızda bıçağın birbirine sürtünmesinin ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Sürtünme ayarını yapıyor. Evet. Bunları gördük. Bu arkada bir metal koymuşlar buraya e, askı için. Yani e, asılacak bir yer varsa bunu oraya asalım diye bir yer yapmışlar. E, bir de bu üzerinde altta gördüğünüz vidalar, e, bunların e, siz tamir yapabilir misiniz bilmiyorum ama tamir yapabilirseniz bunu açmak için bıçakları, yani temizlemek için de kullanılabilir. E, çıkarırsanız dağıtmadan e, fırçayla, burada bakın fırçası var arkadaşlar. Aslında bu normalde bu fırçamız e, ağız kısmındaki kılları almak için e, tasarlanmış. Ama e, dediğim gibi dağıtmadan bu alt kısmı açtığınızda e, temizliğini bununla da yapabilirsiniz ama e, eğer beceriniz varsa yapabilirsiniz. E, onu da şu anda göstermek istemiyorum çünkü yeni geldiği için şu anda yağlayacağım ve çalıştıracağım.
Arkadaşlar bir de burada bıçağın muhafazası koymuşlar. Plastikten. E, işimiz bittiğinde temizliğimizi yaptığımızda bıçağın muhafazasını ağzına koyuyoruz. Ve kutusunda arkadaşlar bakın, eğer askıda tutmuyorsanız, yani bir herhangi bir yere asmayacaksanız, buradan asılı sabit kalmayacaksa bu bıçağın muhafazasını e, lütfen ağzına takın ve kutunun içerisinde muhafaza edin. Ağız kısmını zedelememiş olursunuz, körleştirmemiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bu saç e, kesme makinamızı e, elimden geldiği kadar tarif etmeye çalıştım. Eksiklerim olabilir. E, onları da yorumlarda yazarsanız ben çok memnun olurum. Bir de bu arkadaşlar e, makineyi ben internetten getirdim. Bakın e, gelme yeri de e, nereymiş efendim? Şanlıurfa. Evet. Bu Şanlıurfa'dan e, bize geliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakın iki yüz yirmi iki yüz kırk volt ve on watt. Yani gücü de bayağı güçlü oluyor. E, zaten şarjlıyla bunun arasındaki fark e, güçten kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunun gücü biraz daha fazla, bilginiz olsun. Evet, şimdi e, tarakları var arkadaşlar. E, bu tarak yedi milim. Yani e, saç kesme mesafesi bu tarağı taktığımızda yedi milim. Şimdi o tarağı nasıl taktığımızı da göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, e, tarağı takarken altta bir metali var, e, geniş olan. O metalden e, mütevellit içine koyup ileri hafifçe itiyoruz. Bakın. E, zorlamayla olmaz arkadaşlar. Zorladığınız zaman bıçaklara zarar verirsiniz. Bakın bir daha göstereyim. Şu anda çıkardım. Bakın arkadaşlar bu alttaki, yani şu bakın geniş olan büyük alttaki bıçağın kenarları bakın dışarıdadır. Onun kenarlarını hafifçe yerine denk getirip yavaşça ileri doğru itiyoruz. Eğer zorlanıyorsa bir yere takılıyordur. Zorlamayın. Çünkü zorladığınız zaman muhakkak bıçağa zarar vereceksiniz. Bu sıksın diye mesela bunu düşmesin diye burada bombesi var. Ona gelip zorlayabilir. Onun için bu hafif taktığımızda sağlı sollu yavaş yavaş gittiğimizde bu yerine oturur. Evet. Bu tarak yedi milim arkadaşlar. Zaten kendi üzerindeki sıfırdan iki milimine kadar kendi üzerinde var. Ee, şu ikinci tarağı arkadaşlar, bu da beş milim. Bakın.
Üçüncü tarağı da dört veya üç milim gibi. Yani üzerinde yazmıyor. Ben tahmini söylüyorum. Ama e, bu baştaki tarağın yedi milim olduğu burada kitabında yazıyor. Evet. Fırçasını da gösterdim size. Şimdi arkadaşlar bunun e, dediğim gibi önce bir yağlamak gerekiyor. Yağladıktan sonra e, bu makineyi çalıştıracağız. E, siz de yağlamadan çalıştırmayın. E, bu içinde bir makine yağı çıkıyor. Bu özel bir makine yağı arkadaşlar. E, fazla zarar olmayan bir yağ. E, bunun uç kısmını açıyoruz. Zaten açacağız, mecbur açacağız. E, arkadaşlar bunu şöyle maket bıçağıyla elinizi kestirmeden yavaş yavaş döndürerek, evet bakın, plastiği de yumuşak plastik değil, onu da söyleyeyim. İç kısmında yağlar var. Zaten elime bulaştı hepsi. Bunlar normaldir. Çünkü e, malzemenin içerisinde yatık geldiği için e, normal şeyler. Evet. E, zaten buraya iki damla damlatıyorsunuz. O iki damlattığınız iki damlayı bekliyorsunuz ki buraya yayılsın ve bıçakların ağzını e, yağlamış olsun. Evet. Biz yine hafif bir damlatalım. Şöyle. Evet. İki damla yeterli. Evet. Yağımızın ağzını kapatalım ki başka yerlerde akıp bulaşmasın. Evet. Şimdi bunu e, elektriğe takacağız arkadaşlar. Biraz sonra deneyeceğiz. Şimdi elektriğe taktık kablomuzu ve çalıştıracağız. Zaten ilk çalıştığında bir ani bir ses veriyor arkadaşlar. Onu bilmeniz lazım. Bakın. Çalışırken bu ayarı size göstermek istiyorum. Şimdi mesela diyelim ki bakın şöyle ayarladık.
Hani şu ön tarafta bir sabitleme vardı. Onu geriye çekiyoruz. Biraz bekliyoruz ve bırakıyoruz. Bakın şu anda sabitledi arkadaşlar. Bakın. Yine aynı şekilde bunu birdenbire elimize atmıyoruz. Elimizi bu mandalımıza tutup o e, sabitlemeyi ileri itiyoruz ve yavaşça bırakıyoruz. Ve bu şekilde makinamızı birazdan da kullanacağız. O zaman da göreceğiz. Ne yapıyor, nasıl kesiyor bakacağız. Arkadaşlar tamir için de e, mümkünse e, bilmiyorsanız e, servislere götürün. Servislerde e, gerekli e, icraatı servisler yapıyor. Tamirlerini yapıyor. Onun için e, dikkat edin. Yani içini açıp da bıçaklara zarar vermeyin. Evet. E, zannederim hepsini anlattım diye düşünüyorum. Bir ikincisi de arkadaşlar bir, e, bir konu daha söyleyeyim. E, makinamızı e, çok çalıştırmayalım. Yani bir saç bitimine kadar çalışır vaziyette tutmayalım. Zaten e, bir müddet çalıştıktan sonra mesela üç, iki üç aldıktan sonra e, muhakkak ısınacaktır. E, ısındığını hissettiğimiz zaman e, makinamızı birazcık e, dinlendirmemiz lazım ki e, kendini koruyabilsin. Arkadaşlar şimdi birazdan e, o tıraş makinemizi hanıma vereceğim. Ve bu şu anki halimiz koronavirüs geldiği günden beri işte sakalımız biraz uzadı şu anda. Ama tabii kesiyoruz sakalı da saçımızı beceremiyor. E, makineye getirdik. Şimdi bu gördüğünüz şöyle döneyim. Hanım birazdan bunu e, bizi güzelleştirecek bakalım hayırlısıyla. Tıraşımızı olduk arkadaşlar. Görüyorsunuz hanım beni tıraş etti. E, eline ilk defa makineyi aldı ve ilk defa tıraşımızı yaptı. Şimdi bakın e, şöyle döneyim. Nasıl olduğuna bir tane bakın. Evet. Getirdiğimiz makineyle tıraşımızı olduk.